Ee, çift kişilikler burada. sekiz yüz elli T L. Valla bakalım. Altlara doğru bakarsınız.
Maraş'tan katılıyorum canım festivale. El sanatları ustasıyım, usta öğreticiyim yani. Tamamen kendi ürünlerim. El emeği, Maraş'a özgü el sanatları, Çin iğnesi, aplika setleri, simsırma, Antep işi, Maraş filesi hepsi mevcut şu anda festivalimizde. Depremden sonra tabii ki yavaş yavaş biz orada kendi işlerimize başladık. Hani e, normal bize yapan, çalışan ev hanımları arkadaşlarımız kimi şehir dışında, kimi Maraş'ta kaldı. Biraz zorlu bir süreçten geçtik. Bayağı bir zorlu süreçten geçtik aslında. Ee, hani kalkınmak için hem maddi hem manevi çalışmamız gerek. Yani festival şu anda bizim için iyi oldu. İnşallah satışlarımız da güzel olur. Ee, enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Yani e, taşınmak isteyen arkadaşlarımız taşındı. Sonra farklı şehirlere yerleşmek isteyenler yerleşti. Birçok e, yakın arkadaşlarımızı, akrabalarımızı kaybettik. Rabbim inşallah cennetiyle müjdelendirsin onları da. Kayıplarımız çok fazla oldu. Allah'ım kimseye yaşatmasın böyle bir acıyı. Böyle bir felaketi, asrın felaketi gerçekten.
Peki oradaki esnaflar şu an ne durumda?
Yani iş yerleri e, hasarlı olan arkadaşlarımız çalışamıyor. Evlerinde devam ediyor ya da farklı arkadaşlarının yanında, başka iş yerlerinde bir şekilde hani çalışmak zorunda olduğu için devam ediyorlar. Biraz e, hibe destekleri için yani konteyner çarşılarımızı hızlandırmalarında yardımcı olurlarsa seviniriz. Depremde zaten biz çıkmadan çok büyük bir felaketi yaşadık. Duvarlarımız patladı. Yani arka duvarlarımız uçtu tamamen. Kızım mesela yataktan kalkamadan bağırıyordu baba diye. Kendi odasının duvarı uçtu. Yani o sallantıyla onu fırlatabilirdi. Ama çok şükür ki can kaybı yaşamadık. Bunlar depremden sonra yaptığımız ürünler. Yani ürünlerimiz de başka elemanların elindeki ürünlerimiz de enkaz altında kaldı. Çantalarımız olsun, yani farklı ürünlerimiz olsun. Yani meblağ olarak hesaplamadım ama e, kumaşlarımız falan hepsi zarar gördü. Yani su Çamur, inşaat, e, toz, harcıyla hepsi birbirine karıştı.
Peki depremi e, yaşadığınız gece ne hissettiniz?
Yani o gün her şey boştu. Sadece o an e, düşündüğün tek şey hani can kaybın kendi canın da değil, çocukların. Yani yakın çevrendeki herkesi düşünüyorsun. Herkes film şeridi gibi gözünün önünden gelip geçiyor. Acaba ne yaptılar? Her yerde mi oldu? Herkes aynı şeyi yaşıyor mu? Yani bir, bir o saniye içinde her şey geçiyor aklından. Yani büyük bir acı, büyük bir felaket.
Kahramanmaraş'tan katılıyorum. Onların desteğiyle buradayız. E, tezgahımızı açtık. Ürünlerimizi e, satışa sunduk. Şu an güzel gidiyor. Beş gün buradayız inşallah. E, İşlerim yıkılmadı ama bütün duvarlarım patladı. E, tezgahımdaki ürünler, rafımdaki ürünlerin hepsi deforme oldu. Yani hepsi çöpe gitti. E, zaten bir buçuk aya yakın işlerimi açamadım, giremedim e, şeyi. Şimdi yeni yeni yaptırıyoruz, duvarlarımızı yaptırdık. Kurmaya çalışıyoruz atölyemizi. sekiz yüz bin ile dokuz yüz bin arası zararım vardı, gelip tespit ettiler. Depremde yine evimiz hasar gördü, yıkılmadı. Yıkılsa zaten yaşayamazdık, çıkamazdık yani. Çünkü oradaki vatandaşların hepsi e, enkazda çıkamadıkları için öldüler.
Ailenizden kaybettik.
Çekirdek ailemde yok. Ama e, mesela bir ailemizde yirmi kişi vefat etti. Sadece sekiz yaşında bir çocukları kaldı. Biz Kahramanmaraş'tayız. Bir buçuk ay Ankara'da kaldık. İşte evimizi yaptıramadık e, şeyi. Döndük. E, benim işte çocukların sınavı var. L G S'ye girecek inşallah bu hafta. Gelmek zorundaydık. İşlerimiz e, güvenlik açısından duvarları patladığı için e, makineler falan, e, yağmalama falan da başlamıştı o dönemde. Dönmek zorunda kaldık. Yaptırdık. E, şu an evimizde kalıyoruz. Tüm Türkiye halkına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok duyarlılardı bu konuda. Bizlere çok destek oldular sağ olsunlar. Devlet büyükleri de elinden gelen yardımı yapmaya çalışıyorlar. Yine teşekkür ediyoruz. Çeyiz işi benim işim atölyede. Çeyiz yapıyoruz yani. Ee, tamam dükkanım yıkılmadı ama iş alanım öldü. Bu konuda ben de desteklerini bekliyorum. Çünkü şey Maraş'ta herkesin evi yıkıldığı için kimse sipariş getirip işte bir pike takımı, masa takımı, yani evini kurma derdinde insanlar. Bir ev bulabilsin, bir eşyasını alabilsin. Hani örtüydü, masanın üstüne örtüsü olmasa da oluyor. Bu konuda benim iş alanım ölmüş oldu. Dükkanım kira olduğu için mesela altı Şubat'tan bu yana bir lira daha kazanç sağlayamadım. Ama kiramı öde, ödüyorum, ödemek zorundayım. Bu konuda desteklerini bekliyorum. Yani iş alanımızla alakalı Destek bekliyorum.
Kahramanmaraş'ın başkanını aradım. Bizim böyle bir projemiz var. Sizden de depremde zarar gören, satış yapamayan arkadaşları bize yönlendirirseniz ben burada tezgahlarıyla ilgilenirim. Etiketlersiniz, satışını yaparız dedik. Onlar çok mutlu oldular. Bir toplantı yaptılar. yirmi bir oranın yirmi bir küçük esnafı birleşerek ürün, ürünlerini kargo yapıp gönderdiler. İki gün sonra kendileri de gelmek istemişler. Onlar da geldi. Satış yapıyorlar. Fakat şimdi Maraş usulü satıyorlar onlar. Bir motifi bir günde yapıyorlar. Çok ağır işleri. Biraz fiyatlar emeğe göre e, tabii ayarlanmış. İnşallah bol satış yaparlar. Ben istiyorum ki e, buradaki stand kuran arkadaşlarımız Kocaeli'ne gelip e, bir havlu bile alsa onlara dokunur. E, o yüzden e, bir havlu havlu e, buradakine dokunmaz ama birinin yüreğine dokunmuş oluruz. Bence gelip Kahramanmaraş tezgahını ziyaret etsinler. El emeğinle yapılmış bir sürü ürün var. Güçlerinin yetebildiğin, yetebildiğince alsınlar. En azından arkadaşlarımız oraya e, dolu bir şekilde dönmesin.